İyi atlayış.
3, 2, 1, şimdi.
Ben hazırım.
2, 1, şimdi.
Frenleri geç aldı, gördün mü? 3, 2, 1, şimdi.
O zaman gidiyorum.
Aynen. İyi atlayış.
3, 2, 1, şimdi.
O ilkine bir görev vermiştim, onu hemen yakala diye. Onun telaşındaydı o. Ah. Rüzgar çıkmaya. Mert, aç kapıyı. Bekle. Aç. Bin. Tut.
Yani aslında o anki hisleri tam olarak tarif edemem. Ne hissettiğimi ben de çok açıkçası <laughs> anlatamıyorum. O an zaman duruyor benim için. Daha önce iki defa uçurumdan atlamıştım Erzurum'da. Bu sporun içerisinde yer alan diğer atlayış objelerinden bir tanesi de köprüydü. İlk kez bir köprü atlayışı gerçekleştirdim bugün. O yüzden çok mutluyum. Sırada anten ve bina var. Umarım onlar da kısa zamanda hayata geçiririm atlayış için. Tepkiler biraz yani insanlar yadırgıyor birazcık bu durumu. Çünkü sporun dinamiklerine hakim olmadıkları için atladığımız paraşütün nasıl çalıştığını, risklerin ne olduğunu, ne gibi aslında ne kadar aslında güvenli olduğunu bilmedikleri için olayı çok farklı bir gözle bakıyorlar. Genelde ya delilik olarak adlandırıyorlar. Aslında işin içine girip sporun artılarını, eksilerini, tehlikelerini öğrenip ona göre önlem aldığınız zaman aslında bu riskleri en aza indirmiş oluyorsunuz ve günlük hayatınızda yolda yürürken sahip olduğunuz riskle aynı riski taşıyor aslında diyebilirim.
Hadi hadi hadi. Böyle başlıyorum. Okey. Şimdi gidebiliriz. Hadi.
Bunu da print, yani ben direkt printçi yazıp geldim. Köprüyü de almadım şey. Printçinin içinden geçiyoruz diye.
Oh be. Şimdi şunu sökmem lazım. Benim FBI kimliğimi göstereyim. Yerlerse yemezlerse gideriz. Yapacak.
Bugün burada base jump atlayışı yaptık. Köprüden, İstanbul'daki böyle atlayabileceğimiz köprü, anten gibi objelerden atlayış yapıyoruz. İyi atlayış oldu. Havayı kontrol ettik. İnişlerimiz güzeldi. Hiçbir problem yaşamadık. Güzel bir atlayış yaptık.
Nasıl bir deneyim abi? Neler hissettiriyor atlayınca?
Adrenalin ve bunu yapmaya başladıktan sonra artık sürekli yapmak istiyorsunuz. Fırsat buldukça havaları kontrol ederek böyle sağda solda İstanbul'da belli yerdeki objelerimizden atlayış yapıyoruz.
Nereden çıktı abi?
Buradan çıktılar abi.
Profesyonel wingsuit pilotuyum, aynı zamanda <clears throat> base jumper'ım. İşte bina, anten, uçurum, köprü vesaire önüme ne çıkarsa atlıyorum. Bugün yaptığımız atlayış bir köprü atlayışıydı. Normalde benim asıl yaptığım bir başka şeydi işte bu Türkiye'de yarasa kanat diyorlar. Wingsuit'le atlamak. Hatta 2 gün sonra işte Kemaliye Karanlık Kanyon'a tekrar atlayış için gideceğim. Bugün buraya işte iki arkadaşım var, Samet ve Mert. Onlarla birlikte geldik. Çünkü Mert İzmir'den geldi, köprüden atlamak istiyordu, ilk atlayışını yapmak istiyordu. Ben de onun kadar heyecanlandım tabii. Sonra ona köprüyü gösterdik. Yukarı çıkardık. Samet atladı, Mert atladı. Sonra da ben normalde bu köprüden daha önce çok atladım. O yüzden burada başka bir şey yapmak istedim. Rollover denen açık paraşütle takla atarak yapılan bir atlayış var. Onu yapmış oldum. İsabet oldu. Hem Türkiye'de bir köprüden bir rollover daha yapılmış oldu. Biz bu köprüyü yaklaşık 2 yıl önce bulduk. Samet bulmuştu. O günden beri ara ara gelip atlıyoruz. Bu da bizim mesela bugünkü şöyle bir şey olsun. İsim arıyordum bu köprüye ben. Bizim geleneksel olmayan spontan yıllık köprü günümüz olsun. İşte olabildiğince bir araya gelip arkadaşlarımla yurt dışından gelenler, Türkiye'deki işte Mert ve Samet olduğunda gelip burada havada güzelse eğer, bir de sakin, kimseyi rahatsız etmiyoruz, kimse bizi rahatsız etmiyor. Bazen burada 5 atlayış yaptığımız oluyor bir gün içinde. Sonra da gidiyoruz. Hatta ben yıllar önce Galata Kulesi'nden atlamıştım. Galata Kulesi'ne atlamadan önce bu köprüde oradaki atlayışın pratiklerini çok yapmıştım. Çünkü Galata Kulesi çok riskli bir atlayıştı. Çok alçaktı ve 12 kanal televizyondan canlı yayınladı ve canlı yayında ölmek istemedim. O nedenle bu köprü bizim için, Türkiye'de base jump yapan insanlar ve yapacak olanlar için, kimse yapmasın bu sporu. Hiç kimse bu sporu yapmasın çünkü teoride de pratikte de dünyanın hala en tehlikeli sporu bu. Çünkü çok henüz primitif, henüz gelişme aşamasında. Fakat 30 sene sonra eğer birileri bu sporu yapmaya başlarsa gelip bu köprüden atlayabilirler. Yeri falan söylememekte fayda var. Atlayacak olan zaten bulur.